Hayatın sonsuzluğu içinde bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Beni yaratan güç ve ben birim. Ben kendimi destekledikçe hayat beni destekliyor. Yasanın her yerde ve hayatımın her alanında işlediğinin kanıtlarını görüyorum. Öğrendiklerimi zevkle ve sevinçle uyguluyorum. Günüm şükranla ve sevinçle başlıyor. Hayatımda her şeyin iyi olduğunu bilerek günün serüvenlerini coşkuyla bekliyorum. Kim olduğumu ve yaptığım her şeyi seviyor ve sevinçle onaylıyorum. Ben hayatın yaşayan, seven, sevinçli ifadesiyim. Dünyamda olan her şeye güveniyorum. Dünyamda her şey iyi ve güzel. Hayatın sonsuzluğu içinde bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Beni yaratan güç ve ben birim. Tanıdığım herkesle uyum ve denge içinde yaşıyorum. Varlığımın derinliğinde sonsuz bir sevgi kuyusu var. Şimdi bu sevginin yüzeye çıkmasına izin veriyorum. Sevgi yüreğimi, bedenimi, zihnimi, bilincimi, varlığımı dolduruyor ve benden her tarafa ışıldayarak yayılıyor ve bana artarak geri dönüyor. Sevgi verdikçe artıyor. Kaynak sonsuz. Sevgiyi ifade etmekle kendimi iyi hissediyorum. Ben sevginin ifadesiyim. Sevgi iç coşkumun bir ifadesi. Kendimi seviyorum. Bu yüzden bedenime özen gösteriyorum. Onu sevgiyle, yararlı yiyecekler ve içeceklerle besliyorum. Sevgiyle bakımını yapıyor ve giydiriyorum. Bedenim sağlık ve enerjiyle bana sevgisini gösteriyor. Kendimi seviyorum. Bu yüzden tüm ihtiyaçlarımı karşılayan, yaşamaktan zevk aldığım, rahat, huzurlu, güvenli, sevgi dolu ve samimi bir ev ortamını kendime sunuyorum. Odalarını sevgiyle dolduruyorum. Evime kendim dahil giren herkes bu sevgiyi hissediyor ve besleniyor. Kendimi seviyorum. Bu yüzden gerçekten zevk ve karşılığını fazlasıyla aldığım bir işte çalışıyorum.
Yaratıcı yeteneklerimi kullanıyorum. Sevdiğim, anladığım, anlaşıldığım ve beni seven insanlar için ve böyle insanlarla birlikte çalışıyorum. Takdir ediliyor ve takdir ediyorum. Kendimi seviyorum. Bu yüzden tanıdığım tüm insanlarla sevecen düşünce ve davranışlarla dolu ilişkiler kuruyorum. Ne verirsem çoğalarak bana geri dönüyor. Dünyama sadece sevecen, beni, kendini ve dünyayı geliştiren, güzelleştiren insanları çekiyorum. Çünkü onlar benim aynam. Kendimi seviyorum. Bu yüzden tüm geçmişimi ve geçmişteki deneyimlerimi affediyor ve özgür bırakıyorum. Ben de özgürüm. Kendimi seviyorum. Bu yüzden tümüyle bu anda yaşıyorum. Her anımı iyi olarak yaşıyor. Şimdi ve her zaman geleceğimin de parlak, sevinç ve güven içinde olduğunu biliyorum. Çünkü ben evrenin sevgili çocuğuyum. Evren, şimdi ve her zaman sonsuza dek sevecenlikle ihtiyaçlarımı karşılıyor. Dünyamda olan her şeye güveniyorum. Dünyamda her şey iyi ve güzel. Öyle de oldu. Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Amin.